Ben bir şey video falan çekmek istemiyorum, oynamak da istemiyorum ya.
Ben hiç çekmek istemiyorum o zaman ya gerçekten.
Ne demek?
Hayır, çocuklarda bir sıkıntı yok.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Bende bir problem yok.
Bende problem var yani.
Bugün sürekli problemi çıkartan sensin.
Ben problem çıkartmıyorum. Şu yaptığı normal mi sence?
Hayır ne, ne var yani? Şunu şey yapmışım, ne olmuş yani? Ha?
Ben de
Hayatını kızacak.
<laughs>
<laughs>
hayatım vallahi bile değiştirmedim.
Gerçekten hayat. Tamam tamam hayatım tamam.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Tamam.
Onlar da biliyor. Oyun kurallarına uyuyor muyum, uymuyor muyum her zaman.
Tamam.
Olmuyorsun anne ya.
Nasıl uymuyorum ya?
Allah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videonun girişinde Başak ablanız yok. Çünkü yerde lav var videosu çekeceğiz diye biliyor. Ama aslında biz ona bir kışkırtma yapacağız. Hadi bakalım, hiç uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. Şimdi Başak ablanız normal video başlangıcı gibi girişini yapacak birazdan. Hadi bakalım, çok eğleneceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Başak Sedalı kanalına hoş geldin. Bu ne? Hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar bugün çok güzel video ile karşınızdayız. Ne çekeceğiz söyleyeyim mi?
Söyle.
Yerde love var. Love ne ya? Love var, love, aşk falan. Love var yani.
Dur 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 durdum.
Ne oldu?
Bu giriş hiç güzel olmadı. Sence güzel oldu mu?
Bence oldu. Niye?
Ne bileyim, benim içime sinmedi.
Baştan mı yapalım?
Baştan alalım, baştan. Dur hadi.
Tamam. Bence iyi ama yani doğal.
Yok. Ben içime sinmedi.
Değil mi?
Zaten bir şey söyleyeceğim de yüz, makyajın da bir garip olmuş.
Çok yapmadım. Şey allık sürdüm sen. Niye ki?
Bilmiyorum. Ben hiç beğenmedim.
Ya niye beğenmedim?
Yerde lava çekemiyoruz.
<laughs> Çekemiyoruz çünkü oğlum annen ne? Ben kıyafet de ı-ı.
Niye?
Makyaj da ne bileyim. Sinmedi benim içime ya, yalan mı söyleyeyim?
Değiştireyim mi? Hayatım sen böyle şeyler söylemezsin.
Hiç beğenmedim.
E tamam.
Beğenmedim. Değiştir bunu.
Allah Allah.
Ha.
Hani şey crop gibi diye mi rahatsız oldun?
Girişte de biraz böyle hani videonun girişinde çok şey değildin. Samimi.
Nasıl samimi değilim? Ne diyeceğim?
Yo normal her zaman gibi değilsin ya.
Ya hadi çekelim ya. Şey yapma. Tamam üstümü değiştirelim, başlayalım artık videoya.
Tamam tamam. Değiştirmeye gitti. Hemen direkt başladım Rüya. <laughs> Ama bilmiyorum, zorlanıyorum biliyor musun? Üzülüyorum böyle yaparken ama. Nasıl olacak sence ben de bilmiyorum gerçekten. Üzüldü mü?
Evet.
Biraz mı?
Bence çok üzüldü.
Bence çok üzülmedi. Daha onu kızdıracağım.
Ben de hayatını kızacak. <laughs>
Gel. Hadi gel.
Daha iyi mi?
Fena değil. Başlıyorum.
Heh baş, ben video baş.
Tamam. Samimi bak. Bu sefer samimi yani şey değil böyle.
Tamam.
Kendin gibi ol ya, numara yapmaya gerek yok.
Ne numarası be?
Hadi.
Hadi başla. Ü, ha sen söyle.
Ha. üç, iki, bir. Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekeceğiz biraz sonra. Benim çok sevdiğim videolardan birisi, oyunlardan birisi. Biz Rüzgar'la, Rüya'yla evde normalde de oynuyoruz. Bu sefer Can abiniz yönetiyor olacak. Normalde ben yönetiyorum. Yerde lav var çekiyoruz. Hazırsanız eğer.
Başlayalım mı o zaman?
Başla ama şey yapma tamam mı yani böyle. Beni mutfak tezgahının üzerine falan bırakma. O zaman çocuklara anlatmadık videoyu, koş.
Hadi bakalım. Evet, anlattık mı?
Yay!
Hayır anlatmadım.
Ona rağmen.
Yani
<laughs> Yerde lav var.
Var.
<laughs>
çıkacağım buradan.
Çok güzel olacak ya. Hazır mısınız? Hep ben şey oluyordum, bu sefer ben, ben, ben mahvedeceğim sizi.
Dur, dur, durdurdum. Şey, telefonu mu çalıyor senin?
Benim yo.
Telefonu çalıyor.
Bakayım.
Bir bak. Arkadaşlar, tamamen benim dediklerime yönelin, tamam mı? Ben size bir şeyi yapmayın dediğim zaman yapmayın kesinlikle, tamam mı? Böyle gözlerimle böyle böyle kaşlarımı kaldırdığım zaman kesinlikle yapmıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Şu telefon.
Ben yanlış duydum demek ki. Evet.
Ha.
Şimdi
Şimdi yani lavlara başlayalım mı?
başlayalım.
Dur öyle değil. Şimdi biz normal davranacağız değil mi hayatım? Sen böyle olur olmadık yere yerde var diyeceksin.
Aynen öyle. Şimdi normal hayatınıza devam ediyorsunuz. Ben hani ben başlayın dediğimde ondan sonra ben dönem dönem gelip hangi odadaysanız yerde lav var dediğimde bulunduğunuz odanın içerisinden direktman şey yapıyorsunuz.
Zıplama kızım koltukta. İnin aşağı. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ama bu sefer kurallar birazcık zor.
<coughs> Neden? Ne yap?
Hiçbir şey çekmek, yerinden hareket ettirmek yok.
Aa.
Aynen öyle. Ayrıca herkesin üç hakkı var yanmak için.
Aa.
Aynen öyle. üç hakkını eleyen kaybeder, çıkar, kalan devam eder ve ödül üç bin T L.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Ay, üç bin
Beş bin yapalım.
üç bin T L.
liraya deli alışveriş yapmaya.
Hiç uzatmıyoruz. Hemen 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 normal rutininize gelin. Ben birazdan geleceğim.
Baba, baba.
Efendim babacığım.
Bana kral olsa olmaz mı, hayır mı?
Olur aslanım.
Yine ben iyi bassam olmaz mı? Kral olmaz.
Sana ayrıcalık tanıyacağım. Sana ayrıcalık tanıyacağım. Merak etme.
Ya o üç bin liraya.
O zaman siz normal hayatınıza devam edin. Ben ara ara geleceğim.
Ben
Beklemediğiniz anda geleceğim. En en böyle hiç yani mutfakta düşün.
Dikkat et.
Herhangi bir şey yaparken.
Ya mutfağa girmeye korkutma beni. Makineyi boşaltmam lazım. Onu halledeyim hızlıca.
Kural yok.
Tamam, hemen hızlıca makineyi boşaltıyorum. Ben o sırada yerler var.
Tamam.
Rüzgar.
Yerde lav var. Yerde lav var. Evet, hadi bakalım.
En yakın benim kapıya.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Bak şimdi Rüzgar, Rüya durun. Bu odada birlik olacağız. Tamam mı? Ben bu sandalyeyi biraz daha ittirip çıkayım. Sonra sıra sizde olacak, tamam mı?
İttiremezsin, yerleşmek.
İttirme yok. Yer değiştirme yok.
Kendim üstündeyken.
Hiç fark etmez.
Ama çıkamam ki öbür türlü.
Yapamazsın. Yapamazsın. Bana ne? Bana ne? Kural bu şekilde.
Yastık alıp atabilir miyiz?
Kural bu şekilde.
Yastık da alıp atamayız o zaman.
Ya hiçbir şeyin yerini değiştiremezsiniz.
E ne yapacağız? E nasıl çıkacağız odadan?
Ne yapayım? Oyun böyle, kural böyle.
Ama sen koydun bu kuralı, saçma.
Evet, ben koydum. Hiç de saçma değil.
Hayatım bir dakika durdursam.
Dur dur.
Hayatım tamam da yani bu oyun böyle değil.
Yani çıkamayacağız odadan, kazanan olmayacak. Ne anlamı kaldı o zaman?
Tamam daha zor olsun yani, ne var bunda?
Hayatım ne kadar zor oldu. Çıkamayacağız, çıkamayacağız. Yani çıkamazsak ne, ne mantığı?
Tam üçer puanınız var, bu odadan çıkmayın yani. Niye zorlaştırıyorsun anlamadım ki.
Zorlaştırmıyorum. Sen zorlaştırıyorsun. Buradan bu sandalyeyi böyle çekip götürsem ne olacak?
E tamam da yani hayır yani bu seferlik de böyle olsun. Her seferinde aynı videoyu çekeceğiz diye bir şey yok ki.
Hayır, aynı videosunda değilim. Mantıken ben buradan çıkamam.
Ha.
Uçacak mıyım ben buradan?
Anlıyorum da yani bu...
Ha, o zaman üç odada üç kere yapabiliyoruz. Oyun bitiyor olacak yani. Kazanan olmaz ki.
Dur Hasan.
Dur anne. Hani ne yapıyorsun burada? Yastık atamıyoruz Rüzgar, getirme. İyi tamam o zaman hepimiz yandık bir sıfır yani. Bir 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 bitti.
Ya tamam da bir oyna bir şey yapalım yani, dur bir.
Neyini oynayayım, nasıl uçacağım buradan oraya?
E tamam tamam. Aa, bugün gerçekten gerginsin ya.
Hayır gergin değilim ama sen bana bunu mantık. Buradan nasıl çıkayım? Sandalyeye götürme diyorsun.
Ben Ya anne atlayacaksın işte
Yere bir şey atma diyorsun.
Hatta aynen
daha
Sen atla buyur.
öyle.
Buyur atla. Allah.
Allah.
Gel.
Çekilin.
Çekiliyoruz.
Tamam bir, bir gerçekten çok gerginsin bak, başlıyorum videoya.
Hayır gergin değilim.
Baş, gerçekten ya sorun çıkartmak için yer arıyorsun.
Tamam. Tamam peki. A aşk.
Yok üstündeki kıyafetim şeydi, yok şöyleydi böyleydi. Tamam mı ya? Tamam lütfen.
Gerçekten ya.
Lütfen.
Aşkım sen dedin kıyafet güzel değil diye.
Bana kural.
E tamam değildi ama.
Tamam peki. Değiştirdim işte, bir şey demedim ama.
Tamam başlıyorum lütfen.
Ben geçtim.
Tamam.
Tamam başlıyorum hadi.
Tamam peki.
Ben geçtim. Ben odadan geçtim.
Başladım.
Ben odadan geçtim.
Geçtin mi? Nasıl? Evet geçti.
Geçti Rüzgar, geçti arkadaşlar.
Rüya sıra sende. Hadi sen de.
Rüya sıra sende. Rüya sıra sende. Hadi bakalım. Hayır hayır ittirme yok. İttirme yok. İttirme yok.
Ya nasıl atlayacağım buradan o zaman?
A- hayır deneyeceksin.
İyi tamam.
Deneyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Allah düşüyordum.
İttirdin yine.
Düşüyordum ama buradan dönemem ki, nasıl döneceğim?
Hadi lütfen. Lütfen.
Deniyorum ama olmayacak.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Arkadaşlar ben birinci hakkımı kaybettim.
Hadi Rüyacığım. Sen gel. Göster. Göster annene.
Şu yani çekin, çekin.
Gel atla.
Ha.
Sana güveniyorum ya. Bir, iki, üç.
Hadi atla Rüya.
Ya
Gördün mü? Gördün mü bu?
Değdi ama.
Ayağa değmedi.
Gör.
yo.
Yo değmedi.
Nasıl? Buraya değdi.
Hayır dışarı çıktı şey yaptı.
Tamam.
Çıktı. Ya anne neyini
Hayır ya.
Dur dur bir saniye durduruyorum, durduruyorum videoyu.
savunuyorsun?
Tamam. Değmedi hayatım, ayağı nereden değdi ya?
Değdi ya, ortaya bak.
Değmedi.
Buraya bastı hayatım.
Ya al kamera kaydına bak, baktım.
Baktım.
Bak bakayım ha.
Bak.
Bir saniye. Dur bekle. Bakıyorum.
Ya tam sorun değil de yani.
E tamam da yani gerçekten.
Bir kural koy. Bak bir saniye Rüya, bir içeri gider misin?
Hayır bir şey söyleyeceğim. Hayır bak bir şey söyleyeceğim bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Bak.
Bir saniye Rüzgar sen de git. Hayatım kural koyuyorsak bu benim için de geçerli, onlar için de geçerli.
Bak. Bak bir şey söyleyeceğim bak bir şey söyleyeceğim. Bugün gerçekten bir şey var. İstiyorsan çekmeyelim bugün video.
Ya niye çekmem çok? Ben bu oyunu sen çekmesen de oynayacağım ben şimdi.
Hayır yani, yani bak bana başında videonun başında bana şey yaptın.
Hayır sen şu an ne yapıyorsun biliyor musun?
Hayır ben gayet söyledim üstüne kıyafetin güzel olmamış, makyajın da güzel olmamış.
Bu.
Bir saniye gelir misin buraya? Çocuklar şey yapmasın.
Biz burada hep oynuyoruz. Sen bugün böyle değişik bir kural koydun.
Tamam anladım da değişik değil. Sen değişiksin ya.
Niye?
Ufacık yani sekiz yaşındaki çocuğun bile oradan atlamasına sen atlayamadın diye şey yaptın ya.
Hayır onunla değil ama.
Ayağa değdi diyorsun hani sırf dediğin olmadı diye.
Onda. Saçmalama olur mu öyle şey?
Gerçekten öyle.
Saçma.
Lütfen hadi uzat bak lütfen lütfen.
Bak şöyle bir şey var bak bu.
Lütfen sorun çıkarma. Devam edelim videoyu bitirelim.
<laughs> Dalga geçme nasıl sorun çıkarma.
Hadi hadi. Tamam. <laughs> Çok şaşırıyor. Çok iyi gidiyoruz. Devam mı?
Evet devam.
Devam.
Evet devam. Arkadaşlar annemizi, ben eşimi, çocuklar annelerini çok seviyorlar. Bu, bu ufacık bir şaka sadece. Hiç beklemiyor çünkü daha önce hiç böyle bir şey şey yapmadı.
Daha önce bana yaptığı kışkırtmaların bedeli işte bu.
<laughs> Ya ama böyle bir şey gerçekten hiç beklemiyor.
Ben de var.
Hadi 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 videoya devam ediyoruz. Şüphe çekmeyelim. Tamam başlıyorum şeye. Ya. Bağırıyorum biraz duysun diye anne mutfakta. Yerde lav var. Yerde lav var. Herkes olduğu yerde.
Çok şanslıyım bu sefer.
Yerde lav var. Hemen geliyorum bir saniye. Evet, Rüya ve Rüzgar. Evet arkadaşlar. Aa, of nasıl atladım bir Rüya.
Ben
Rüzgar evet yavaş çok yavaş çok yavaş. Evet Rüzgar da atladı. Evet.
ben ta oyun odasının en başındaydım.
Sen yerde yerde dur yer niye değiştirdin ama bir saniye durdurdum.
Ben hep buradayım.
Hayır sağ taraftaydın.
Hayır hayatım. Nereler var dedim buraya çıktım.
Sandalyen sağ taraftaydı hayatım. Yeri değiştirdim videoda.
Aşkım değiştirmedim. Buradaydı sandalye.
Tamam tamam ben yanılıyorum tamam. Gerçekten hayatım.
Hayatım vallahi bile değiştirmedim.
Tamam tamam hayatım tamam.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Tamam.
Onlar da biliyor. Oyun kurallarına uyuyor muyum uymuyor muyum her zaman.
Tamam.
Uyumuyorsun anne ya.
Nasıl uymuyorum ya?
Az önce buradaydın.
Hayır buradaydım annem. Bak burada bunu özellik.
Ödev yapmayı.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu özellikle buraya çektim. Su dolduruyorum çay demleyeyim diye. Bu buradaydı yani.
Yok anne bu taraftaydı.
Annem öyle olsa söylerim.
Ya aç kayıtlara bak ya.
Bir şey söyleyeyim. Hiç yalan söylediğimi gördün mü bugüne kadar? Niye bunun için yalan söylüyorsun?
Tamam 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 hayatım bak sekiz yaşındaki kızla tartışmaya girme lütfen.
Hayır tartışmak için değil ama yalan söylüyormuş gibi sen.
Tamam Rüyacığım sen de hayır annene yalan şey yapma söyleme.
Sen ama bu ortamı hayatım.
Tamam. Tamam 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 uzatmayalım lütfen uzatmayalım hadi başlıyorum.
Tamam ama buradaydım.
Tamam buradaydın hayatım buradaydın. Evet. Tamam buradaydın buradaydın. Bir şey demiyorum buradaydın.
Aşkım saçma ben hayatımda...
Tamam.
Hayır.
Ay!
Ya tamam diyorum tamam ben.
Tamam atlayayım mı artık? Tamam buradayım zaten buradayım.
Buradaydın tamam. Dur bekle bekle bitti. Bekle videoyu başlatacağım.
Şuradaydın ya anne.
Başlayacağım mı?
Bekle dur.
Herkese çok, herkese çok kolay gelmiş bu sefer.
Evet.
Bana da öyle. Buradan ha, ay, dur ittirme. Halıya atlama yetiyor değil mi?
Yetiyor yetiyor. Oraya çıktın mı?
Bir, iki. Yes!
Bastı mı? Yok.
Bas hayır.
Bastı bastı buraya bastı ya.
Yok.
Abartma abartma.
<laughs>
Ya kazanmak için Yolu deniyor.
Tamam. Şu anda eksi bir. Değil mi? Senin eksi bir. Sen direkt şey yaptın.
Evet, benim bir puanım gitti.
Rüzgar zaten istediği gibi yerden geçebiliyorum.
Tabii Rüzgar, Rüzgar'ın hakkı var, istediği yerden geçebiliyor.
Bana kural yok dedi. Ben daha kuşlar için.
Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi vuramadım ki. O yüzden şey yap.
Yerde ne var?
Allah!
Ah!
Herkese! Rüya Rüya yapma!
Ya! <laughs>
Rüya yapma! Rüya gel!
Geçtim.
Rüya dur! Rüya! Rüya!
İttirme hayatım çocuğu.
İttirme! Benim yavaş duruyor.
İttirme. İttirme.
Tuttum. Rüya tuttum.
Ay ben.
Ben tutuyorum seni.
Evet, Rüzgar, Rüzgar yine her zamanki gibi kazandı arkadaşlar, arkadaşlar.
Alkışlar Rüzgar'a.
Rüzgar'a, Rüzgar'a.
Buradan oraya atlayabilirsin Rüya kolaylıkla.
Buradan oraya atlayabilirsin.
Bak şöyle anne.
Atlayabilirsin.
Dur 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 dur.
Şuradan şuradan atlıyorsun.
Hadi bir.
Oh! <laughs> Ve Başak'ın bir hakkı daha gitti.
Bir dakika kaldı.
Bir hakkı daha gitti. <laughs>
Hiç beklemiyorum. Rüya ya.
Bravo dostum.
Üç bir.
Bir şey söyleyeyim ama hiç fair play bir hareket değildi. Kabul, kazandım.
Bu bir yarışma, fair play şey yapmadık yani burada.
Tamam, o kendi bileceğin iş, ne diyeyim.
Bir hakkın kaldı.
Aa, eğleniyor muyum sonra?
Evet. Para ödülü hakkını kaybediyorsun.
üç bin lira. Bir şey söyleyeceğim.
Üç hakkım daha var.
Zara'da çok beğendiğim bir trench coat vardı. Ben üç bin lirayla onu alacaktım.
Zara'da mı?
Sen niye beni ittiriyorsun? Zara'dan bir şey alacaktım kendime.
<laughs>
Hemen
Rüzgar aman güzel yavaş yürü.
Lan!
Yerde lav var, yerde lav var. Yerde lav var, evet.
Çıktım. Bak ben nereye çıktım?
Evet.
İki yere de çok uzak.
<laughs>
Ya ne yapacağız?
Ben direkt buradan çıkacağım.
Ya bir saniye durdurdum durdurdum. Ya gerçekten yani az önce nereye çıktım dediğinde de böyle tepkilerin niye bu kadar şey ya?
Ne?
Ne bileyim, doğal değil ya.
Saçmalama. Bir şey söyleyeceğim. Bu beni taşır mı?
Durdurdum durdurdum videoyu durdurdum.
Tamam da bu taşır mı beni? Ciddi soruyorum.
Ya taş, taşımaz o seni, taşımaz taşımaz.
Taşımaz mı?
Taşımaz anne, kırılır.
Hey.
Taşımaz, kırılır.
Ay bir de düşerim. Hep de kırılır diyor. Düşersen de demiyor.
Ya biraz doğal ol lütfen. Kendin gibi ol ya, hani normaldeki gibi değilsin bugün.
Ne nasıl bu? Nasıl o?
Gerçekten değilsin ya. Tepkilerin bir değişik. Yanlış mıyım kızım?
Değilsin.
Hı.
Değil mi? Yani sadece ben demiyorum bunu.
Ne var ki?
Ya böyle doğal değil ha, sanki yapmacık hani.
Böyle doğal değil, yapmacık biraz şey.
Sanki burada hani senaryo yazıyoruz da böyle kötü oyuncular var ya, onlar gibi oynuyorsun yani.
Flash T V oyuncusu.
Ama bir komik değil yani burada. Gerçekten.
Saçmalama, böyle bir şey yok yani.
Hayır, uzadıkça uzuyor böyle.
Ne uzuyor be?
Uzuyor böyle yani. Tekrar tekrar aynı şeyi çekiyoruz ya.
Bir dakika dur. Aynı şeyi çekmiyoruz tekrar tekrar işte yani yerdeler var oynuyoruz.
E tamam oynuyoruz da birazcık doğal ol. Her zamanki gibi ol ya.
Ya neyin değişik sen de Allah aşkına?
Tamam ya, tamam tamam tamam, yine sen haklısın, tamam tamam.
Bir şey demedim ama.
Ya lütfen tamam ya. Tamam.
Gergin sinir oldum ya, gerçekten gergin.
Başlatıyorum. Başlatıyorum, videoyu başlatıyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Az önce biz Can abinizle konuştuk. Bu beni taşımaz. Aa sallanıyor.
Evet arkadaşlar, bu biraz taşımaz.
Bu gerçekten taşımaz.
Ben öncelik olarak Rüzgar, hadi bakalım senle başlıyorum.
Ya Rüzgar az önce atladı, bir daha atlayacak şimdi. Gönder gitsin.
Hoppa! Aferin sana Rüyacığım.
Atla, sıra bende.
Rüya da gitti. Evet, hepsi gitti. Evet, Başak burada kaldı.
Bu benim son hakkım yine.
Bu senin son hakkın tabii ki. Bakalım buradan.
Rüya, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Şimdi az önce o beni ittirdi mi?
Bitirdi.
İttirdi. Şimdi bunun karşısında ben de buraya basıp o filmlerdeki sahne gibi atsam kendimi. Bundan sonra kırılırsa da kırılsın bu deyip. Hakkım mı değil mi şimdi sen söyle.
Tabii ki değil.
Nasıl değil? O da beni ittirdi, bir hakkımı yedi.
Tabii ki değil. Sen...
Ay çalışma masaları çok pahalı artık, o da doğru.
<laughs> Sen buradan nasıl atlayacaksın?
Ben buradan, ben galiba atlayamayacağım. Ben elendim ya.
Atlayamayacağım mı? Atlayamayacağım mı? Bu kadar kolay mı?
<laughs>
Bu kadar. Sen bu kadar mısın yani?
Değilim ama atlayamam çok.
Ya çok kolay ya, şuradan şuraya atlayacaksın. Benim
Aynen öyle.
Abartma.
salonda atladığım mesafeye bir bakın ya.
Rüya abartma, burada oraya nasıl atlayacağım?
İst, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. İstersen ama son hakkın gerçekten, hani evet, bunun üstüne çıkamazsın. Buradan oraya atlayamazsın.
Çıkamam, kırılır bu.
Sana bir kıyak yapacağım.
Ne yapacağım?
Bekle.
Bir şey mi getireceğim yine?
Ara bir kural getir şey yaptım. Şimdi koydum kuralı.
Ya! Gerçekten mi?
Hemen beni bekle.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Rüya ile Rüzgar'a da, Rüzgar'ın zaten hakkı var. Rüya'ya da böyle bir şey olduğunda bir tane verelim, olur mu?
Tamam, sen merak etme.
Hadi.
Çok güzel bir kural.
Yastık getireceksin değil mi?
Yeni bir kural. Yeni, aynen. Bekle.
Hadi getir.
Bekle. Şimdi bakın çok güzel. İşte burada birazcık dozajı arttıracağım ama evet. Şimdi onu, bak bak bu, bu artık buna ne tepki verecek bilmiyorum gerçekten. Delirttik kadını. Hadi bakalım siz geçin, geliyorum. Geldim. Şimdi sana güzel bir kıyam var.
Ne var? Yastık mı getirdin?
Buraya bir şey koyacağım.
Evet.
Hani şuradan dışarı çıkmana gerek yok. O koyduğum onu oraya geçsen yeterli.
Oraya geçsem yeter. Tamam peki.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi.
Emin misin?
Evet. Hadi.
Evet.
Yapma. Bir dakika. Dur dur bir videoyu.
Hah.
Hayatım niye ketçap sıktı? Ketçap da değil o, ne? Barbekü. Niye sıktın onu?
E, oyuna renk katıyorum.
Sınır çizecek.
Hayatım sınır çizeceksen şuna falan çizerdik. O saçma bir şey. Nasıl çıkartacağım ben onu?
Tamam da yani. Eğlenceli olsun diye düşünmüştüm.
Ya hayatım
Evet anne.
Yok, hayır, çocuklarla da konuştuk.
basarken ya ayağıma gelsin.
Çocuklarla da konuştuk biz bunu.
Ama yani evi de bat... Bir çıksana oraya. Ya gerçekten ya. Bu nedir ya?
İyi.
Başka bir şey bulamadım Allah aşkına.
Ya tamam da gerçekten bugün her şeye bir kulp buluyorsun ha.
Ben mi buluyorum?
Sen buluyorsun tabii.
Ben bir şey video falan çekmek istemiyorum. Oynamak da istemiyorum ya.
Ben hiç çekmek istemiyorum o zaman ya gerçekten.
Ne demek? Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır, çocuklarda bir sıkıntı yok. Bende bir problem yok.
Bende problem var zaten.
Bugün sürekli problemi çıkartan sensin.
Ben problem çıkartmıyorum. Şu yaptığın normal mi sence?
Hayır, no, ne var yani? Şunu şey yapmışım, ne olmuş yani? Ha?
Ben temizliyorum.
E tamam, sen temizliyorsun da yani.
Niye bana ekstra bir şey çıkartıyorsun? Ne güzel eğleniyoruz, gülüyoruz. Bu ne yani? Ne alaka?
Gerçekten bugün sorun çıkartmak için şey değil.
Ben şu ne?
Sen tabii ki.
Ya o da leş gibi koktu bu. Zaten sevmem barbeküyü.
Videoyu nereden devam? Burayı kes komple, ben istemiyorum böyle bir şey ya. Ben temizlerim, sen şey yap.
Gençler neredesiniz? <laughs> Delirdi. <laughs> Açıklayalım mı artık? Ha? Devam edelim mi? Bir saniye. Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar. Gel gel. Banyoda. <laughs> Açıklayalım mı artık? Yeter mi? Yoksa bir şey de.
Bir tane daha yapalım.
Ne yapacağız?
Musluk. Musluğun şeyini çıkartalım.
Ha.
Gözlerini bağlayalım. Suyu açalım. Üstü sırılsıklam olsun. Bir şey <laughs>
Yok, ayaklarından tavana asalım. <laughs> Hayır hayır yeter. Kıyamam ben karıma.
Ben buldum. Bir şey buldum.
Ben karıma kıyamam, artık açıklıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin açıklayalım. Temizlik yapıyor sanırım şu anda. Ne yapıyor? Temizlemiş mi?
Ya ketçap mayonez falan getir ya. Of. Leş.
Yerde lav var. <laughs> Dur dur dur. Gidiyor hala. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen, Rüya, Rüya sen...
Bir şey, ben bir şey söyleyeceğim. Barbeküden benim midem bulanıyor.
Tamam bir saniye. Hayır, şu anda telefon neden elimde? Yani şu an şey yapmıyorum yani.
Çekmiyor musun?
Yerde lav var, çekmiyorum. Hayır, video çekiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, video çekiyorum.
Anne sana bir şey açıklamak istiyoruz.
Evet.
Ya benim midem bulanıyor. Kusacak gibiyim ben. Barbekü çok ağır kokuyor.
Tamam. Tamam. Bir saniye.
Söyleyeyim mi?
Bence söyle. Biz yerde lav var videosu çekmiyoruz.
Ne oldu?
Evet.
Ne, ne yapıyor? Neden çekmedin?
Aslında sana kışkırtma videosu.
Kış, kışkırtma çekiyoruz. <laughs>
Sana yaptığımız bütün bu şeyler kışkırtmaydı.
Barbekü al sen temizle. Midem bulanıyor benim, al temizle barbekü. Bak, bak burası komple. Bu bir şakaydı.
Bu fikir babamdan geldi.
Geçti mi sinirin?
Biz sadece bu videomuzda bir suçumuz yok.
Nasılız? Nasılız? Geçti mi?
Onlara geçti
<laughs>
Onlar yaptı.
ama sen bir şey
O bu planı
Hemen,
söyleyeceğim.
kuran.
hemen satış gördün mü? Bıraksam bu ikisi neler neler söylediler.
Yemin et.
Şunu yapalım, bunu yapalım. Ben kıyamadım, ben kıyamadım aynen.
Gerçekten. Benim için.
Ben kıyamadım.
Ben bir şey yapmadım.
Bir şey söyleyebilir miyim ama?
Evet. Ha.
Ben de bir şey yapmadım.
Videonun ilk başında dedim ki hani sen böyle bir böyle oluyor bazen insan böyle ters günündesin. Hani kıyafet falan çok karıştığın şeyler değil.
Hı.
Ama yemin ediyorum sana ki yani barbeküde delirdiğim nokta neresi oldu biliyor musun? Sıktığında da o kadar. Silerken o kadar Allah affetsin kötü kokuyordu ki.
Hı hı.
Bozuktu çünkü.
Böyle hani hiç bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum sana.
Evet.
Bir daha yapma. Yapma yani.
<laughs>
Barbeküde beni sıkmamalı, kışkırtma da yapma. Bunun öcünü almayacak mıyım sanıyorsun peki?
Senin
Hadi gıdık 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 gıdık. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Bana bir şey yapamazsın anne.
<laughs>
videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bir sonraki kışkırtmada benim yapacaklarımı Can abinize yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.